İyi günler arkadaşlar. Yeni bir modelle daha karşınızdayım. Bu da sevdiğim modellerden, hoş, gösterişli görünen modellerden biri. Şimdi göstereceğim size. Hemen modellemeye geçelim. Evet, hemen ipimizi bağladık hemen. Şöyle yine büyükçe bir boşluk yaparak başlıyoruz. Büyükçe boşluk yaptık. Onun ortasına batıyoruz. Sonra bir fışkırık oluşturuyoruz hemen. Onun üstüne batıyoruz. Şöyle üstüne batıyoruz. Sonra dibine batıyoruz. Şöyle bir şey oluşuyor. Şimdi tekrar göstereyim. 6 kere göstereceğim, o yüzden şey yapmayın. Şöyle bir boşluk yapıyoruz. Üstüne batıyoruz. Bu modeller genelde benim internetten görüp de kendime uyarladığım, ne kadar basit ve gösterişli durur diye planladığım oyalar. %100 hani modelleri internetten bulamazsınız. Genelde kendim ürettim diyebilirim. Şöyle bir fışkırık, fışkırığın üstüne birebirini pek bulunmuyor. O yüzden hani modelin arasına olsun kendime uyarlıyorum. Bir yerlerini kendime uyarlıyorum. Genelde vardır da hani uyarlanması kendime nasıl kolay, nasıl gösterişli geliyorsa ona göre uyarlıyorum. Şeyde yazmaya nasıl gidecekse de öyle de uyarlayabiliyorum. O anki ruh halime bağlı denilebilir. Şöyle 5. şeyi de oluşturmak üzereyiz. Şimdi son. Uzunca bir boşluk yapıyoruz. Üstüne batıyoruz. Sonra dibine batıyoruz. Ve modelin alt tarafındaki yapıyı oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi şundan 3 tane yapıyoruz. Bu arayı da yine göstermiştim bir ara. Diğer videolarımda da görebilirsiniz. Abone olursanız iyi olur. Videolarımın devam edebilmesi açısından. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. boşluğa, zürafanın 5. boşluğa şöyle yapıyoruz. Dibine batıyoruz. Bir boşluk, iki boşluk, Üçüncü boşluğu oluşturuyoruz. Sonrasında şöyle dibine batıyoruz. Genelde 1, 2, 3, 4 ve 5. 5.'nin ortasına batıyoruz. 5. zürafanın ortasına batıyoruz. 1, 2 ve 3. Böyle devam ederekten oyayı bitiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciyi de yapıyoruz. Hop. 1, 2 ve 3. Böyle devam ederek bitiriyoruz oyayı. İpim çok az kaldığı için zorluyor. Hop. Neyse, zorlamayalım. 3 tane bundan yapıyoruz, yani arasına 3 tane bundan bir motif oturtuyoruz. Sonrasında yeşil ipimizden alıyoruz. Hop. Yeşil ipimizden alıp hemen kesiyoruz. Bunu iki renk yaptım. Bir yeşil, bir pembe yapmayı tercih ettim. Evet, şimdi başlayalım. Şu fışkırık yaptığımız fışkırıkların ilkine batıyorum. Şöyle batıyorum. Sonrasında diğer fışkırığın dibine batıyorum. Sonra geri dönüyorum. O büyük boşluğun dibine batıyorum, ortasına. Tam 7 tane boşluk yapıyoruz. 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yaptıktan sonra ne yapacağımı anlatacağım. 7.'yi battık. 7 tane böyle oluştu. Daha sonrasında diğerinin dibine batıyorum. Sonra diğerinin dibine batıyorum. Sonra geri dönüyorum. Geri dönüp o büyük boşluğa batıyorum. Sonra 7 tane geri dönüp boşluk yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Son kez göstereceğim. Şöyle şu fışkırığın dibine batıyoruz. Sonra diğerinin dibine batıyoruz. Her fışkıra bir kere batmış oluyoruz. Sonra büyük boşluğun ortasına batıyoruz. Ve 7 tane boşluk yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sonuncu boşluğu da yaptık. 7. Sonra şu 3 tane yapmıştık ya, bunun arasına 3 tane yapmıştık ya, en ortadakinin ortasına batıyoruz. Tam bundan da 3 tane yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi keseceğim, göstereceğim son halini. Şunu böyle elimizde düzeltirsek olur. Heh. Şimdi şu yaptığımız modelin arasını da kesiyoruz. Onu da unutmayalım. Bunun arasını kesiyoruz. Daha hoş duruyor ayrı ayrı. Şöyle bir model oluyor. Gördüğünüz gibi diğerlerini de göstereyim. İki renk yaptım. Şöyle bir modelimiz oluşuyor. İyi günler.